Makinem creative bir buçuk altı yüz kırk. Bakın ip koparıyorum şu an. Koptuğu zaman durması lazım. İpliğim bitti, halen devam ediyor. İp yok. Makinem görmüyor. Nereye geldi? Buraya geldi. Şimdi bunu çözelim. Makinemin arkasında bir tane tıpa var. O tıpayı çıkarıyoruz. Bir de çıkardık. Kapağı çıkarken tüm alttan kapağımı şöyle çekeyim, yukarı doğru çıkıyor. Şurada bir tel var. Sensör. Bakın bu tel boşta. Bu teli şimdi bunu arasına takmamız lazım. Burası çatal şeklinde boşluklu. Evet, parçanın içine içine girdi. Bakın emin oluyorum şöyle. Beraber sallanıyor. Şu an ip takalım, deneyelim. İpi taktık. Şu an ip takılı. İpi koparıyorum buradan. Yavaş alayım, görün. Telle beraber o parça oynuyor. İp bitti. Ne dedi? Makinam üst iplik kontrol ediniz. Koptuktan sonra ne yaptı? Hemen durdu. Kapağımızın takılı şekli şöyle. Şurada bir parça var. Onu şöyle baz alıyorum. Buradayken basıyorum. İpten oturdu. Burası düz. Şu an tamam. Tak vidayı. İşlem bitsin.